Beşinci bölümün üçüncü videosundayız. Konumuz puanları sayma. Ve şimdi kompetitif konuşmalar ve bu kompetitif konuşmalarda Sanzotu limitleri nedir? Onlara bakacağız. Şimdi kompetitif konuşmalar dediğimiz bizim tarafta bir konuşmalar yapıyor. Ama konumuz defans olduğu için sonuçta yine karşı taraf deklaran oluyor. Şimdi ortak deklarasyona dahil olmuş. Şöyle ki batıda oturuyoruz. Bir kör açtık. Ortağımız iki kör dedi. Fakat güney iki piki koydu. Ve herkes pas geçti. Şimdi iki pik üzerine e, biz ne konuşabiliriz diye düşündüm. Aslan Sanzotu diyebilir miyiz? Evet ama karo ne olacak? Şimdi ortak ne diyor? Ortağın elini de tam bilmiyoruz. Sadece üç parça e, körü olmalı. Normal olarak altı on oyna, oynuyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi kör valesi atak ediliyor. Ortak yerin damını ruva ile eziyor ve ardından kör asını kullanıyor. Üçüncü tur köre de deklaran çakıyor. Ortakta bir kere as ve ruva çıktı. Deklaran karo ile yere geçiyor ve pik oynuyor. Elden yere doğru kozu oynuyor. Vale koyduğunda da damla alıyoruz. Nedir durum? Nasıl batıracağız? Şimdi pikten ve körden ikişer el, treften de bir el alacağız. Zaten körü aldık bile. Pik de e, koz ve geldi biri, ikinci de gelecek. Tref asımız da el alır, tamam. Ama kontratı batırabilmek için bir leveye daha ihtiyaç var. Karoas ve tref rua deklaranda olmalı. Ortağımızda fazla bir şey e, çıkmayacak. yedi puanını gördük zaten. E, iki ihtimal var. Ya ortakta iki tref ve üç pik var. Bu durumda trefe çakar. Ya da dördüncü köre büyük çakar ve bizim pik sekizi terfi eder. Bu da ilginç. Şimdi e, bir, bir tekrar ele bakalım. E, ne çıktı? Valeye dam çıktı. Bir dahaki el muhtemelen e, Bir daha pik yerden oynadığında diyelim ruvasını koyacak, asıyla alacağız. Ama oyunda daha hala on ve dokuz var. Eğer ortağımız e, bir büyük bir tanesi ondaysa ve dördüncü görev bununla çakarsa, elinde üç parça varsa e, buradan bir şansımız olacak. Şimdi iki ihtimal var. Önce bir trefi test etmek lazım. Önce as oynarız. Ortak diyelim küçük ver, tek sayı. Yani üç parça olduğunu anlarız. O zaman demek ki trefe çakamayacak. Ee, yok trefe büyük oynarsa o zaman pikasla el tutunca e, ortağa çakaya gideriz. Yani tref ası alıp tref oynarız. Tekrar pik oynandığında alıp ortağa çaktırma e, bakarız. Ancak trefe çaka imkanı olmadığını anlayacağız. Bir elde görelim. Bu yüzden kör oynayacağız. Ve kör oynadığımızda da ortağımız pik dokuzunu kullandığında onluyu çıkarır. Vale çıkmıştı. Kaldı ruva. Şimdi tekrar yerden e, oynadığında ruvayı asla yazacağız ve sekizlimiz terfi edecek. Zor bir defans ama e, dikkatli düşünülürse mümkün yapmaz. Yani ortağa bir çaka yaptırmak lazım ama nereden? Böylece pik sekizimiz promote etti. Terfi etti yani. Evet. Ortak kuvvet gösterdi. Bir sanzotu on beş on yedi ama rakip de kaldı kontrat iki pik. Şimdi elimize bakalım. altı puanımız var. Ortakta on beş olsa yirmi bir. Yerde ne var? sekiz, dokuz, etti otuz. Demek ki on puan civarında. Belki de sekize de iner. En fazla on puanı var. Güney. Karo hatayla başladık sıralı olduğu için. Yerden küçük kondu. Ortaktan deklaran onlu oynadı. Şimdi karoya devam etti ve deklaran hemen çaktı. Demek ki beş parça karosu varmış ortağımız. Deklaran üçüncü elde tref vale oynadı. Yerden dam, doğudan beş geldi. Yerden pik oynadığında da elden vale koyuyor ve damla löveyi alıyoruz. Nasıl batıracağız kontratı? Şimdi ortakta karo, as, ruva, dam varmış ama e, bunlar çakaya gitti. dokuz puan burada. Kalan puanlar nerede?
Şimdi yani on beş on yedi diyelim, on altı diye düşünürsek bizim tarafta yirmi iki, karşı tarafta on sekiz var. Ee, ama demin söylediğim gibi karolardan dokuz puanı gidiverdi. Ee, şimdi deklaranda altı parça pik olmalı. Ne eder bu durumda? altı, sekiz, on bir, iki tane de ortağımızdan çıkacak. Ee, yani Asruva Vale'den başlayan altı parça olabilir mi? Muhtemelen olamaz. Onörlerden biri ortağımızdadır. Bu durumda yani eğer piki kapalı olsa, yani Asruva Valesi olsa o zaman doğuda Köras ve Trefrua olması gerekir. Bu biraz zor. E, çünkü iki pike o zaman kontur deme şansı vardı. E, ortakta bir koz onörü olmalı. Şimdi Köras ortakta Trefrua deklaranda kabul edersek, yani trefleri kapalı kabul edersek buna göre oynayalım. İlk karoyu aldıktan sonra dikkat edin, damla aldı. Rua'yı kullanmadı, ası kullandı. Yani büyük renk istiyor. Yani bunu kör diye yorumlamamız lazım. Kalan renklerin tref ve körün e, büyüğü kördür. Şimdi kör vale ile bir kuşatma oyunu oynamamız lazım. Eğer kör on deklarandaysa bunu makas alacağız. Kör as ortaktadır diye. Şimdi vale koyduğumuzda as ortaktaysa bir görelim artık. Vale koyduk. Damı koymak zorunda. Koymazsa e, doğu bırakır. Valeye dam koydu. Aslı aldı. Küçük kör oynadı. Ee, biz de bunu dokuzda alacağız. Bir de ru alacağız. Ne olacak? üç kör aldık. Bir pik alacağız. Ee, ve bir karo alacağız. Yani deklaran demek ki beş pik. Bütün e, şeyler e, kalanları alabilecek. Aslında kontratı batıramadık. Değil mi bu durumda?
Evet. Pik e, küçük koyduğumda şey yapacak. Ruva düşecek. Evet, bir, bir pikten bir löve alacağız. Körden üç oldu. Bir de karo aldık. İkinci karoya çakıldı. Ancak işte tamamını alabileceğimizin hepsini almış olduk. Şimdi oyunu görelim diyor. Oynayacağız demek. Karo dokuz atak ediyoruz. Yine bir sanzot üstüne iki piklenmiş. Ha bu şey deminki e, oyun. Oyunu görelim dediği deminki oyun. Görelim. Damla aldı. Karo ası oynayacak. Çakıldı. Demin uzun uzun anlattık. Burada deften aldı. Pik. Bir empas denedi. Olmadı. Şimdi işte biz kör hamlesini yapıyoruz burada. Öyle, öyle olmalı yani. Demin <laughs> o kadar konuştuk. Kör valesini oynadık. Mecburen damı koyacak. Aldı. Asla. Tekrar kör oynayacak. Tekrar kör oynadığımızda evet. Şimdi bakın ben bunu atlamışım. Bakın kör oynadığımızda ortağımız çakacak. Ası çıkaracak. Ve biz dokuz dört ile on sekizin arkasında bekliyoruz. Şu anda Biyen bize bir el daha verecek mecburen. Mecburen pik dokuzuna bir löve daha teslim edecek. Ben biraz dikkatsiz e, <laughs> düşünmüşüm. Dördüncü köre ortak çaktım mı iş değişiyor. Evet, kalanlar artık dekleranı refi alır. Koz'da zaten bir tek onda var. Evet, kontratı batırdık. Şimdi ne yaptık? Körden üç löve yaptık. Son körü oynayıp ortağa pik ile çakmasını sağladık. Çünkü onu bekliyorduk zaten bir onör. Ee, ve pik dokuzumuz terfi etti. Bu da kontratı batıran löve oldu. Dokuzluyu önemsemek lazım. Ortak ruva ile ası çıkardığı anda dokuzluya da fırsat geliyor.
Şimdi zonda değilken ortak baraj konuşması yapıyor ve kuvvetli bir rengi çıkıyor. Artık yan renklerde fazla bir şey beklemeyin, hayal kırıklığına uğrarsınız diyor. Doğu üç pik açıyor, güney dört kör. Şimdi doğuda pikten başka pek bir şey çıkmamalı. Hele biz elimize baktığımız zaman on bir puan bizde var. dokuz puan yerde var. dört kör diyende de herhalde eli boş değil. Şimdi ortağın rengi piki atak ederiz. Ortağın valesini aslı alır. Ee, ve ikinci el deklaran elden kör valesini oynar. Kozu oynar. Ne düşünürsünüz? Şimdi <laughs> ortağa el geçirebilsek harika olurdu. Ee, en azından pik e, ruvası yoksa bile e, çakabilirdik. Şimdi düşünelim. üç üç pik dediğine göre yedi parça olmalı. Bu durumda güneyde bir tane daha pik olmalı. Aslında ortağın elinde yedi parça pik olmalı. Ee, ve Rua'dan Vale'den başlayan. Buna karşılıkta da güneyde de e, Koz'un Rua'dan Vale'si var. Tek konu tref Ruas. Şimdi e, muhtemelen bu ortakta değil. E, çünkü zondayken böyle bir konuşma yapabilmesi için deklaran eli kuvvetli olmalı. Tek batırma şansımız doğuda karonun tek olması. Hemen kozu aslı alıp karo as ve karo oynamalıyız. <coughs> Pardon. Ee, Doğu ikinci karoya çakar, pik damını oynar. Üçüncü pik oynadığında deklaran elden büyük çakmak zorunda kalır ve sizin kör onlu terfi edip kontratı batıracak löve olur. Bir görelim önce elleri, böyle lafla kolay olmuyor. Şimdi ne yaptık? Pik atak ettik. Aslı aldı. Kör oynadı valeyi. Ee, biz aslı aldık. Karo asını oynadık. Dokuzlu verdi. İkinci karoya çaktırdık. Ne oldu? Bir kör, bir karo, bir çaka. Şu anda ee, bir oldu. Pik damını oynadı.
Ee, pik damını oynadığı zaman löveyi alacak. Üçüncü pik oynadığında da şimdi daha önce vale çıktı. Dokuzlu koyarsa onluyla alacağız. Dam koyarsa bırakacağız ama artık onlumuz da terfi edip kontratı batıracak hale geleceğiz. Yani ne yaptık? Bir pik aldık. Bir kör aldık. Kör onlusu terfi ettiği için bir tane daha alacağız. Karo asını aldık ve ayrıca e, tekrar hesaplayayım. Bir dakika, bir daha, birden fazla batırdık aslında. Burada oynamayınca iki kör, bir pik etti üç. Bir karo etti dört. Karo çakası etti beş. Demek ki iki batırdık. Şimdi sanzotu e, araya girişlerde sanzotunun anlamına bakalım. Bu durumda bir kör, bir pik, bir sanzotu pik keseri olan sekiz on puan gösterir. Daha azıyla bu konuşmayı yapmamalıyım. Yine bir kör, bir pik, iki sanzotta yine pik keseri var. Bu sefer on bir on iki, kimisi de on üç on beş oynar konuşmayı. Bazıları da artifisiyel e, dört parça e, oynar. Bir kör, iki tref, iki sanzot. Tref keseri var. on on iki puan. Bu da forcing değil. Bu bir davet. Bir kör, bir pik, pastan sonra sanzot demiş. Şimdi kör keser olması şart. Bir sanzotu dokuz on iki, iki sanzotu on iki on beş ve üç sanzot da on beşin üstünde olmalı. Bir pik, iki karo üstüne iki sanzot derse on on iki, üç sanzot derse on ikiden fazla puan gösterir. Tabii pik keseri şart. üç karonun üstüne üç sanzot. Bunun karo keseri olan on altı yirmi iki puanlık bir el olması lazım. iki pik üstüne iki sanzotu on beş on sekiz, yine pik keseriyle üç sanzotuyla da on sekizin üstü denmiş. Son olarak da bir köre kontr pas sanzotu cevapları beş dokuz bir sanzotu, on on üç iki sanzotu, on üç on altı üç sanzotu. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere.